Şöyle bir adam hayal edin. Herhangi bir konuda size eksik bırakmayacak özellik bakımından. Ya şu işi de hiç göremiyor diyeceğiniz bir özellik olmayacak. Ama hiçbir konuda da takımdaki en iyi oyuncu olmayacak mesela. Ya da maç maç bakalım. Yani çok iyi oynanan bir maçta Cajuste maçın en iyileri arasına girme ihtimali düşük mesela profil olarak. Ya da e, işler yolunda gitmiyorken Cajuste takımın en kötülerinden gözükme ihtimali de düşük. Yani tam böyle arada işini yapan, e, her özellikten kendisinde biraz biraz bar- barındıran, on üzerinden altı buçuk yedi şeklinde barındıran bir futbolcu Cajuste. Şimdi Gedson Fernandes tipi bir sekiz numarayla ikili orta saha oynama ihtimali var ya da daha üçlü orta saha gibi bir düzende dört üç üçte altı numara ihtimali var. iki sekizden bir olduğu zaman biraz daha hücum performansı beklersiniz Cajuste'den. Hem pas konusunda hem hücuma destek konusunda. Belki orada her şeyi biraz biraz yapan ama hiçbir şeyi tam yapamayan oyuncu modeli biraz daha olumsuz göze batabilir diye düşünüyorum. Aslında en, en ideal şartta üçlü orta sahanın derinindeki altı numara pozisyonu bence uygun.